Adı cırt cırtlı kitabımız.
Etkinlik kitabı.
Etkinlik kitabı. İlk bundan başlayalım. Da buraya gelecek. Böyle cırt cırtlı kitabımız.
Yapıştır Bulut sen de onları. Yapıştırıcı al çantanda. Hangisi olduğunu anlayabilir misin?
Kayboldu.
Tamam, çevirelim.
Telefon nerede? Doktordur. Anne yarın şey mi var? O şey
Aa, burası kalmış.
şey mi var o?
Burası kalmış.
Ne oldu lan?
Tamam.
Neyse.
İyi.
Öbür sayfaya geçelim.
Şey bazı var mı yarın?
Hı hı.
Bu birazcık zor olabilir.
Ya nerede?
Perşembe günü ya da çarşamba günü.
1, 2, 3, 4.
İki günden biri.
1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4.
5 bu tarafı.
5. 1, 2, 3, 4, 5. Ha, bu buraya gelecek. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5.
Bence bu buraya gelecek. Bak böyle. Bu da buraya gelecek.
Ha. Bak, 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4. Evet, bu buraya gelecek. Doğru bildin anne.
<laughs> Bu da buraya gelecek. Yan şeklinde.
Böyle. Burası kaybolmuş. Neyse, klan olsun.
Neresi?
Bir sonraki sayfa. Oraya yapmıştık. Buradan çevireceğim.
Ben bunu nasıl nasıl?
Ha. Bu ne yapalım?
Bu buraya gelecek. Bu buraya gelecek. Bu da buraya gelecek. Bu da buraya gelecek. Ama bir tane kalmış. Neyse bu buraya gelecek galiba. Burası çıktı ama burası da kaldı.
Tamam. Hadi çevir bakalım.
Aç. Aa, bu çok kolay. Bu buraya.
Yapıştıracağız hadi bakalım.
Bu da buraya.
Hı, biriktir hepsini.
Bu da buraya. Bu da buraya.
Kes. Hı.
Şöyle düzeltelim. Ay bu şöyle. Bak. Ay öbür taraf. Çok kolay.
Hadi bakalım.
Ama bunun renkli, bu üçgen renkleri doğru olmuyor ama neyse ki yapacağım.
Tamam.
Ay bu buraya gelecek çünkü biraz değişik ama oynayın.
Anne bu hiç kesmiyor. Çok zor kesiyor bu.
Çevirerek çant şeyinden bak. Kalem kutu. Onu şeyden aldı Sadem. Evden bir yerden aldı. Kalem kutundakine bir dener misin?
Kalem kutumda yok.
Makas. Mor var ya.
Bunu da yapalım.
Yok.
Morlu bir bak. Ben niye var diye hatırlıyorum.
Yok yok.
Bir aç bakayım.
Sen mi hatırlamıyorsun, bana böyle geliyor.
Bak bakalım.
Aşağı işte.
Öbür tarafına bak.
Orada tek boyalar var.
Tüh. Neyse kes onunla şimdi ne yapayım?
Ha, bitirdim anne. Öbür
Tamam. İyi. Çevir şimdi.
yaptık.
Hı.
Bunu bu sefer yaptık. Burayı da yaptık.
Bitti mi?
Hayır. Robot yeri vardı. Çevir. Köpekçi yapalım.
Niye onların bir tanesi hep kayıp Sadem? Öyle kayıp değildi onlar.
Ama aldığımızda kayıp da
Ha, değildi. Tek bir tanesi yoktu.
Kayboldu. Hadi.
Bitti.
İyi.
Yeşil ışık, kırmızı ışık.
Getir buraya. Getir buraya onları.
Kağıtlar burada dursun. Benim harcımını.
Hı.
Yeşil ışık,
Getir onu da. Kalem.
kırmızı ışık.
Hı, buraya getir. Hı, koy buraya onu. Buraya koy. Şimdi şey getir.
Yeşil ışık olmaz.
Kağıdını getir.
Kazandı bunu.
Midem bulanıyor.
Yeşil
Çok mu yedin? Kesilecek bir şey kalmadı artık. Tamam gel. Gel. Koy buraya.
Yeşil.
Yapıştırıcıyı getir şimdi. Kalem kutunda.
Makas lazım değil mi?
Koy onu çantana. Lazım olur okulda. Ha işte morlu bak. Morlu makas.
Ha. Sen onu koydun mu?
Bakayım.
Ben onu nasıl?
Bakayım.
Ben bu şu mavi.
O benim.
Koymak istiyorum.
Tamam gel şimdi sayalım.
Onu da
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3. 3 ve 7 olacak. 3 tane 7. Heh, al. Al. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 3 sıra. Heh, al. Bunu şöyle azıcık sür şuraya. Şu kısma. Azıcık sür. Heh, tamam. Tamam tamam. Hı. Koy bunu da üstüne. Koy. Hı. Bu 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6, 6 olacak. Heh, al. Sür buraya.
Popo annenin bebeği.
Tamam.
Hı, al. Allah'ım ne güzel yapıştırıyorsun sen ya. Burada ne kaç var? 1, 2, 3. 2 sıra. 3, 3 olacak.
3, 3.
2 tane 3, 3.
2 tane 3, 3. Ver.
Hı.
Tamam.
Sür şuraya, yapıştırınız yerine. Hı, yapıştır. Hı. Burada kaç varmış? 1, 2, 3, 4. Burada 4 tane var. 1, 2, 3, 4, 5.
6, 7, 8, 9, 10, 11.
Bakayım. 1, 2, 3, 4, 5, 4. 4 tane. 4 var mı? 4. Heh. 5 tane 4 olacak. Sen 1, 2, 3, 4, 5. Heh.
Öyle olacak.
Anneannem burada.
Tamam. Az sür, kuracak bir de bunu. Koyarız dosyanı. Yapışır sonra. Hı.
Şunu say.
1, 2, 5, 1, 2, 3, 5, 6, 8, 9. Ha, tamam.
Kaç tane 9 9 olacak?
2.
Evet.
O zaman bu.
Hı, yapıştır. Sür önce. Tamam. Yapıştır.
1, 2, 3, 4, 5.
Bu. Say bakalım.
1, 2, 3, 4, 5.
1, 2, 3, 5, 6, 7, 8.
2, 3, 4, 5.
Bu.
Hadi yapıştır.
Sıcak mı?
Buraya sür azıcık.
Tamam.
Hemen kurusun. Tamam.
İyi.
Anne bitti, kapat.
Tamam.
Kapat bitti.
Ben bu.